Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yine burada çıkabileceğini düşündüğüm, önemli gördüğüm bir kısımla ilgili notlar paylaşacağım. Duraklama dönemi, siyasi gelişmeler özet şeklinde paylaşacağım. Fakat burada verdiğim bilgiler gerçekten bu sınav için çıkabilecek, AYT tarihte çıkabilecek önemli kısımlardır. O yüzden hani dikkatli bir şekilde dinler ve notlarınızı alıp hızlı bir şekilde öğrenmeye çalışırsanız sınavda size fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. O zaman başlayalım. Duraklama dönemi bazı siyasi gelişmeler dedik. Burada önemli. Gerçekten de burada en önemli birinci olayımız Ferhat Paşa Antlaşması. Osmanlı Devleti İran ile bir savaş yaptı. Savaşın adı Meşaleler Savaşı'dır. Savaşın adı hiç önemli değil. Bilmenize gerek yok. Detay bir bilgidir. Ama bu savaşın sonunda bir anlaşma yapıldı. Anlaşmanın adı Ferhat Paşa Antlaşması'dır. Peki Ferhat Paşa Antlaşması ile ilgili bu döneme dair bilmem gereken en önemli bilgi nedir derseniz abi, Doğu'da en geniş sınırlara ulaşmışızdır. Bu sırada padişahımız kim? Üçüncü Murat'tır. Üçüncü Murat, Üçüncü Murat İkinci Selim'in oğludur. İkinci Selim'in oğludur. İkinci Selim'in babası da Osmanlı Devleti'ne en parlak dönemini yaşatmış olan Kanuni Sultan Süleyman'dır. O zaman benim duraklama diye nitelendirdiğim bu dönem aslında Kanuni'den iki padişah sonra başlayan bir süreci kapsamakta. O yüzden olaya böyle bakacağız. O zaman ben doğuda en geniş sınırlara hangi dönemde eriştim dersek duraklama dönemidir. Hangi anlaşma dersek Ferhat Paşa Anlaşması'dır. Hangi padişah derse 3. Murat diyeceğiz. Bir sonraki önemli olayımız Haçova Meydan Muharebesi. Şimdi yine 1596 yılında yapılmıştır. Tahtta 3. Mehmet var. Hemen 3. Murat'ın zaten oğlu. Bunlar böyle bu sırayla gelmişlerdi. Kanuni Sultan Süleyman, 2. Selim, 3. Murat ve 3. Mehmet. 3. Mehmet Batı'da bu savaşı yapıyor. Kiminle yapıyor? Avusturya ile yapıyor. Ve bu savaş için şunu çok güzel, çok net bileceğiz. Batı'da kazanmış olduğumuz, bak kazandığımızın altını çiziyorum. Son meydan savaşıdır. Osmanlı Devleti Batı'da kazandığı son meydan savaşı nedir derse cevabınız Haçova Meydan Muharebesi'dir. Üçüncü Mehmet bu savaş sırasında nereye almıştır? Eğri Kalesi'ni almıştır ve kendisine zamanla Eğri Fatihi unvanı verilmiştir, bileceğiz. Bu da önemli. Bir de şöyle bir olayımız var. Kanuni Sultan Süleyman savaşa giderken ordunun başına sefere çıkmıştır. Fakat oğlu 3. 2. Selim sefere çıkmayı tercih etmiyor. İkinci Selim'in oğlu 3. Murat da aynı şekilde sefere çıkmayı tercih etmiyor. Fakat 3. Mehmet Orduya da hani güç kuvvet vermek, böyle bir moral vermek için ordunun başında ne yapacak? Sefere çıkacak. Zaten kazanmamızda belki de en önemli etkenlerden biri olarak ordunun başına sefere çıkmayı görebiliriz arkadaşlar diyoruz. Bu iki bir anlaşma Ferhat Paşa Anlaşması, diğeri Meydan Savaşı, bileceğiz. Nokta atışı bilgilerle inşallah bu sınavda buradan eğer soru gelirse soru kaçırmamaya çalışacağız diyorum ve bir sonraki slaytıma geçmek istiyorum. Bir sonraki slaytımızda 1606 Zitvatorok Anlaşması'dır. Yine kiminle yapılmıştır? Avusturya ile yapılmıştır. Avusturya ile biz bu Kanuni Sultan Süleyman döneminde bu Macaristan'ı aldık. Mohaç Meydan Savaşı. Ondan sonra bir daha Avusturya ile ya iki yakamız bir araya gelmedi ve sürekli bir mücadele, sürekli bir mücadele halinde olduk. İşte bu dönemde de bu mücadelemiz hangi anlaşmanın yapılmasına neden oldu? Zitva Torok Anlaşması'nın yapılmasına neden oldu. Yine ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Avusturya ile bir anlaşma yapıldı. Anlaşmanın adı ne dersek İstanbul Anlaşması'dır. Diğer adı İbrahim Paşa Anlaşması'dır. Şimdi bu anlaşmada Avusturya ve Osmanlı, işte Avusturya'nın arşidüğü benim kime denk yapıldı? Sadrazama. Sadrazamı. Osmanlı sadrazamı ile Avusturya arşidüğü birbirine ne kabul edildi? Denk. Benim Osmanlı padişahım ne oldu? Osmanlı padişahı arşidüğün üstünü olarak görüldü. O zaman padişahım üstünse demek ki devletim de üstün olmuş oldu. O zaman ben İstanbul Anlaşması'yla Avusturya'ya karşı bir üstünlük kazandım. İşte bunu nereye bağlayacağım derseniz 1606 yılına geldiğimizde tahta 3. Mehmet'in oğlu kim var? 1. Ahmet var. Yani zaten aslında bir nevi sırayla gidiyoruz burada. Şu anki padişahımız 1. Ahmet, 3. Mehmet'in oğlu. Az önce Haçova Meydan Savaşı'nda Eğri Fatih olan 3. Mehmet'in oğlu. İşte 1606 yılında Osmanlı ile Avusturya arasında savaşlar başladı yine. Ama Anadolu'da bu sırada Celali isyanları çıkmıştı. Bu arada Celali isyanları bir Anadolu isyanlarıdır. Ve bu Anadolu isyanlarının en zirveyi gördüğü dönemde 1. Ahmet dönemidir. İşte bir yandan Anadolu'da bu isyanlar, bir yandan Avusturya ile savaş derken Avusturya olan savaşlarımıza fazla ne yapamadık hocam? Önem veremedik. Bu da beraberinde başarısızlığı getirdi. Ve sonunda bir anlaşma yaptık. Zitva Torok Anlaşması. Ve bu anlaşmanın birçok maddesi var. Birkaç tane maddesi var. Fakat en önemli maddesi Avusturya Arşidüğü Osmanlı Padişahı ile denk kabul edilmiştir. Bu da Avusturya'ya karşı kazanmış olduğumuz üstünlüğü, yani şurada şu anlaşmada İstanbul Anlaşması'nda kazanmış olduğumuz üstünlüğü burada ne yapmamıza neden olmuştur? Kaybettik. Yani artık biz Avusturya'dan üstün değil, Avusturya ile neyiz? Dengiz. Denk.
Bunun protokolde bir adı vardır. Önemli. Mütekabiliyet. Mütekabiliyet. Mütekabiliyet protokol noktasında birbirine denk olmak anlamına geliyor. Padişahımla arşidük birbirine denk olmuştur. Burada herhangi bir üstünlük kalmamıştır bizim açımızdan. Osmanlı Devleti'nin Avusturya üzerindeki üstünlüğü ne oldu? Sona erdi. Bu dönemin padişahı da 1. Ahmet'tir. 1. Ahmet'i de zaten biz şeyden biliyoruz. Önemli bir değişim yapmıştır veraset sisteminde. Neydi? Ekber ve Erşet sistemini getirmişti. Bunu zaten bildiğinizi düşünüyorum. Bir sonraki slaytımda neler varmış? Onlara da bir bakalım. Şimdi burada da Nasuh Paşa Anlaşması yine İran'la yaptığımız bir anlaşmadır. Bir iki slayt önce bir anlaşma anlattım ben. Ferhat Paşa Anlaşması. Doğuda en geniş sınırlara ulaştım. Peki ben bu doğuda en geniş sınırlara ulaşırken toprak almadım mı? Aldım. Ama bu aldığım bütün toprakları hangi anlaşmayla kaybettim? Nasuh Paşa Anlaşması. Ve halen ben kimin dönemindeyim? Birinci Ahmet dönemindeyim. Belli oranda bir vergi verilecek şeklinde bir maddede eklenmiştir. Hemen akabininde yani 1. Ahmet'in de oğlu 2. Osman döneminde ise Serav Anlaşması yaptık. Ve Serav Anlaşması'nı yine kiminle yaptık? İran'la yaptık. Ve burada bir vergi veriyorlardı bize. Bu vergi iki katına çıkarıldı. Sadece böyle bir ekleme oldu. Yine Ferhat Paşa'da kaybettiğimiz yerleri burada geri alamadık. Sadece vergi iki katına çıkarılmış oldu diyeceğiz. Burası için. Bir sonraki slaytıma baktığımda Hotin Seferi 1621, yine 2. Osman dönemindeyiz. Namı diğer Genç Osman. Bu seferde herhangi bir başarı elde etmedik. Lehistan ile yaptığımız, Lehistan günümüzde Polonya dediğimiz yer. Lehistan'la yaptığımız, Polonya ile yaptığımız bu savaşı aslında kaybetmedik de yenmedik de geri çekildik. Çünkü Genç Osman burada kime güvenmedi? Yeniçeri'ye güvenmedi. Yeniçeri gerçekten de çok düzensiz ve disiplinsiz hareket ediyorlardı. Bu yönüyle Genç Osman, 2. Osman Yeniçeri ocağını kaldırmayı düşündü. Bunu öğrenen Yeniçeriler de gelip Genç Osman'ı Yedikule zindanlarında idam ettiler. Tamam. Yani Genç Osman Yeniçeri Ocağı'nı kaldırılma fikrini, düşüncesini canından olarak ödemiştir. Yani öldürmüşlerdir Yeniçeriler Genç Osman'ı Yedikule zindanlarına götürerek. Neden? Çünkü Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünmüştür. Çünkü Yeniçeri Ocağı gerçek manada artık düzenden ve disiplinden uzak bir duruma gelmişlerdir. Bu yönüyle böyle bir plan yapmıştı fakat hayata geçirememiştir. Kasr-ı Şirin Anlaşması yine 2. Osman'dan sonra işte kardeşi 4. Murat tahta çıkıyor. İşte 4. Murat döneminde yine İran'la bir savaş yaşanıyor ve bu savaşın sonunda bir anlaşma yapılıyor. Anlaşmanın adı Kasr-ı Şirin Anlaşması. Bağdat Fatih olarak bilinir 4. Murat ve Bağdat Fatih olan 4. Murat döneminde imzalanan bu anlaşmanın benim için bilmem gereken en önemli olayı şudur. Türkiye ile günümüz, şunu da altını çizeyim. Türkiye-İran sınırının neye atılmıştır? Temelleri. Yani şu anki Türkiye-İran sınırının neredeyse tamamına yakınının ilk defa belirlendiği anlaşma 1639 Kasrı Şirin Anlaşması'dır diyeceğiz. Coğrafyadan da bilirsiniz zaten. Benim en eski sınırım İran iledir. En eski sınırım olan İran ile olan en eski sınırımın adı da anlaşma, hangi anlaşma derse Kasrı Şirin diyeceğiz. Osmanlı ile Venedik Savaşları yine bu dönemde 1645'ten 1669'a kadar. Burada Venedik ile olan mücadelemizin asıl amacı Girit'tir. Yani Girit'i geri almak istiyoruz. Akdeniz ticaretinde bir engel teşkil ediyordu. Bir de Akdeniz'e hakim olma düşüncesi derken 24 yıl süren çok uzun bir kuşatmanın sonunda almaya çalıştık. İşte Girit kuşatılıyor 1645 yılında kuşatılıyor ve alınıyor. 24 yılda sürüsü alınıyor ve Akdeniz'de alınan son adadır. Hani bu sorulur mu bilmiyorum ama böyle bir bilgimiz var. Kuşatma tahtta 1. İbrahim varken başlıyor. 4. Mehmet döneminde sona eriyor. Zaten toplam 24 sene sürüyor. Yani 1. İbrahim 8 sene tahta kalmış. 4. Mehmet de kaç sene kalıyor? 39 sene tahtta kalıyor. Hani onun taht döneminde. Fakat 4. Mehmet döneminde bir padişah, bir sadrazamımız var. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa kendisi Uyvar önünde bir Türk gibi güçlü deyimine de e, şey olan, neden olan adamdır. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa ne yapacak hocam? Bu Girit'in alınmasını sağlayacak. Girit'in alınmasını sağlayacak. İşte kadırgaları Venedik ile kalyonları vardı. Yani biz sürekli kadırga kullanma çabası içindeydik. Onların kalyonları vardı. Yani kalyon kadırgaya göre daha teknolojik, daha kullanışlı. Biz ısrarla kadırgada ısrar ediyoruz. Fakat Köprülü Fazıl Ahmet Paşa geldi ve kadırga üretimini durdurdu ve kalyona geçiş yaptık. İşte bizim bu kalyona geçişimiz bizim bu savaşı, yani Girit'i almamızı kolaylaştırdı. Uyvar Seferi. 4. Mehmet döneminde yapılmış bir seferdir. Avusturya ile yapılmıştır bu savaş. Köprü Fazıl Ahmet Paşa komutanımızdır. İşte burada göstermiş olduğu başarıdan dolayı kendisine Uyvar önünde bir Türk gibi güçlü şeklinde bir söylemde bulunmuşlardır diyeceğiz. Ve bu Uyvar Seferi'nin sonunda da Vasvar Anlaşması yapılmıştır diyeceğiz arkadaşlar.
Vasvar Anlaşması. Uyvar Kalesi Osmanlı'ya bırakılacak ve bu bizim Avusturya'dan aldığımız son toprak parçasıdır. Bak bu bilgiyi bilelim. Önemli. Avusturya'dan aldığımız son toprak parçası neymiş? Uyvar Kalesi. Osmanlı Avusturya'dan son kez ne almıştır? Savaş tazminatı. Hangi anlaşma ile? Vasvar Anlaşması ile. Bak bunlar da önemli olabilir. Avusturya'ya karşı son kazançlı anlaşmamızda zaten bu saatten sonra bir daha Avusturya'ya karşı böyle kazançlı bir anlaşma yapamayacağız. Bir daha savaş tazminatı alamayacağız. Bir daha toprak alamayacağız. Bu yönleriyle Vasvar Anlaşması benim için soru olma ihtimali olan bir anlaşmadır. Bucaş Anlaşması Lehistan'la, yani kiminle yaptığımız bir anlaşmadır? Polonya. İşte Polonya ile yani Lehistan'la yaptığımız Bucaş Anlaşması'nın benim için önemi şudur. ÖSYM'nin soru sorma ihtimali olan dediğimiz benim batıda toprak kazandığım son anlaşmadır. Ve ben bu anlaşma ile batıda en geniş sınırlara ulaştım. Ben öncesinde Ferhat Paşa Anlaşması ile doğuda en geniş sınırlara ulaşmıştım. Fakat burada görüyorum ki batıda da en geniş sınırlara yine bu dönemde ulaşmışım. Hangi anlaşma derse Bucaş Anlaşması diyeceğiz. Tahta kim var? Dördüncü Mehmet var diyeceğiz. Yine Bahçesaray Anlaşması bu döneme denk geliyor. Rusya ile yaptığımız bir anlaşmadır ve Rusya ile imzaladığımız ilk resmi anlaşmadır. Ve Rusya ile ilk defa bir anlaşma yaptık. Resmi. Adı ne? Bahçesaray. Çehrin diye bir yerde yapıldığı için diğer adı da Çehrin Anlaşması'dır diyeceğiz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olduk. Bunlar da benim için önemli. Şimdi İkinci Viyana Kuşatması. Tarihler 1683'ü gösterdiğinde yine tahtta kim var? Tahtta 4. Mehmet var. Tahtta kim var? 4. Mehmet var. 4. Mehmet'in önemli bir sadrazamı Merzifonlu Kara Mustafa Paşa. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa 4. Mehmet'i bir şekilde ikna etti. İlki Kanuni döneminde yapılan Viyana kuşatmasının ikincisine kalkıştı. Birincisini de başarılı olamamıştık. Yani Kanuni Sultan Süleyman döneminde de Viyana'yı kuşatıyoruz. Burada da başarılı olamayacağız. Bu ikinci kuşatmada da yine 2 ay sürecek. Sonuç başarısız ve Merzifonlu Kara Mustafa Paşa da idam edilmişler arkadaşlar. Bu bozgun Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan atma düşüncesiyle kutsal bir ne ittifakın oluşmasına neden oldu? Haçlı İttifakı. Bunu da Varilim diye kodlayabiliriz arkadaşlar. Varilim. İşte Venedik, Avusturya, Rusya, Lehistan ve Malta. Tam 16 yıl bana saldırdılar. Yani kuşatmayı yaptığım yıl olan 1683'ten Karlofça Anlaşması'nı yaptığım yıl olan 1699'a kadar. Tam 16 yıl sürdü. Sonuç, bunların ittifakına ben ne yapamayacağım? Boyun eğemeyeceğim. Yani başarılı olamayacağım. Yani bunların saldırıları karşısında Osmanlı Devleti ne yapmıştır hocam? Yenilmiştir. Bak, Biz kuşatmayı yaparken tahta 4. Mehmet var. Sonra 2. Süleyman geliyor. 2. Ahmet geliyor. 2. Mustafa. Yani toplam 4 padişah ve 16 yıla sebep olan bir anlaşmadır. Savaştır diyeceğiz. Ve 1699'da Avusturya, Lehistan ve Venedik'le Karlofça, Rusya ile bir yıl sonra İstanbul Anlaşması yaptık arkadaşlar. Karlofça Anlaşması benim Avusturya ile, Venedik ile ve Lehistan ile yaptığım bir anlaşmadır. Buraya Rusya elçi gönderiyor. Fakat Rusya'ya gelen elçilere sizin imza yetkiniz yok diyerekten geri gönderiyoruz. Bu yönüyle Rusya ile bu anlaşmada masaya bizimle oturamıyor. Kendisiyle bu anlaşmadan bir yıl sonra İstanbul Anlaşması yapacağız. Mora, Dalmaçya kıyıları kime bırakıldı? Venedik'e. Podolya ve Ukrayna kime bırakıldı? Lehistan'a. Macaristan toprakları Avusturya'ya verilecek. Anlaşma toplamda 25 yıl sürecek. Ve bu anlaşmaya kendisini garantör devlet yapan da kimdir? Avusturya'da. Bu ileride mesela Avusturya'nın çok işine yarayacak. Çünkü biz bir sebepten kaynaklı olarak bu anlaşmanın maddelerini ihlal edeceğiz. Ve Avusturya ihlal ettiğimizi bahane ederek bize saldıracak. Garantör devlet budur. Yani anlaşmayı herhangi bir taraf bozarsa karşısında beni bulur demektir aslında garantör devlet. Bu yönüyle benim için önemlidir. Rus delegelerinin imza yetkisi olmadığında Rusya bu anlaşmayı imzalamamıştır. Bu şekilde adamları tabir etmişlerdir. Bu anlaşmaları imzalanırken Osmanlı'nın başında 2. Mustafa vardı. İngiltere ve Hollanda ha. Bu arada biz 16 yıl süren savaşın sonunda İngiltere ve Hollanda gelip iki tarafı da masaya oturtmuşlardır. Arabulucu olmuşlardır. Arabulucu olmuşlardır. Ve biz burada anlayacağız ki aslında zamanla dengenin bize fayda sağlayabileceğinin dengeyle ilk defa tanıştık. Mehmet Rami Efendi işte bu anlaşmayı imzalayan Reisül Küttabımızdır. Reisül Küttab'ın günümüzdeki karşılığı Dışişleri Bakanı. Bu zamandan sonra sadrazamlar Reisül Küttablar arasından işte seçilmeye başlanacak. Çünkü gerçekten Osmanlı artık farklı bir döneme giriyor. Dış ilişkilerin, dış çalışmaların yoğun olduğu bir dönem. Bu da dış ilişkilere verdiğimiz önemi ortaya koyacak. Biz buna ne diyeceğiz hocam? Diplomasi. İstanbul Anlaşması. Biliyorsunuz ki Rusya bir yıl sonra bizimle gelip bir daha anlaşma yapacak. Azak Kalesi'ni vereceğiz. Bu da Karadeniz'e inme politikasındaki atmış olduğu ilk adım olacak. Biliyorsunuz ki Rusya'nın en önemli amaçlarından biri sıcak denizdi. Karadeniz onlara göre sıcak zaten. İşte Azak Kalesi bunun için ilk adım olacak. Rusya'da ne bulunduracaklar? Elçi bulundurma hakkı. Elçi bulundurmak demek ne demek abi? Yani artık bizim içimizde ne yaşanıyorsa, ne oluyorsa, ne bitiyorsa bunu öğrenebilecekler kolayca. Bizim açımızdan olumsuz bir durum.
Karlofça Antlaşması Osmanlı Devleti'nin gerçekten büyük çapta ne kaybettiği bir olaydır? Toprak. Karlofça Antlaşması çok yoğun toprak kaybına uğradığımız bir dönem bize sokacak. Bu saatten sonra artık toprak kaybetmeye başlar. O yüzden artık duraklama benim açımdan Karlofça Antlaşması ile beraber duraklama benim için bitti. Hangi dönem başladı diyeceğiz? Gerileme. O zaman Karlofça Antlaşması gerileme adını verdiğimiz bir dönemin de benim için başlangıcı olacak arkadaşlar. Arkadaşlar, duraklama döneminin siyasi gelişmeleriyle ilgili hani sınavda çıkabilecek en özet, en nokta atışı bilgileri verdim. İnşallah bunları hemen hızlıca öğrenir, sınavda tatbik ederseniz ve buradan soru gelirse kaçırmayacağınızı düşünüyorum. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Tek bir sonraki videomda bu soru çözümü belki olur. Belki de yine konu anlatımı olur. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.